Buyurun. Şurada. Evet.
Abi,
Söyle canım.
sen niye bize söylemedin?
E, e, üzülmeyin istedim işte ya, ondan söylemedim. Hemen oradaki doktorlar geçici dedi.
Aa, aşk olsun. Doktorlar geçici dedi, sen bana söylemiyorsun öyle mi çocuğum? Aşk olsun.
Fırsat olmadı anne işte, tam konuyu kapat da uzatma işte da üzülüyorum ya.
Hayat Murat, ben sizi bebek yapmaya yollamadım mı? Niye hala buradasınız?
Bu kadın ne diyor ya, ne bebeği?
What?
Oy bu ne ya? Ah gözü de bu nedir ya? Vay anam vay vay vay. Ballidir balli bu yarabbim, bu ne tatlıdır ya. Anne!
Ha kuzum.
Bu hanımefendi bebek dedi, ne bebeği?
Şey...
Ne anne?
Zıbın. Ha zıbın. Zıbın şimdi bunlar e, burada bebek işi kıyafetini e, zıbın işine girecekler. E, e, zannediyorum e, Tuva... Aman Tuval. Tuval Hanım onu demek istedi herhalde. De, değil mi Tuval Hanım? Ha?
Anlamadım.
Başını sallıyor e, evet manasında.
Ee, hanımefendi ben e, körüm de e, göremiyorum onu değiller yani.
Aa, e, okey. Çok üzüldüm.
Sağ ol.
Otur çocuğum. Otur kuzum, otur yavrum, otur çocuğum, otur annem, otur.
Sen gelsene benimle. Gel gel. Hayat, biz niye abine söylemiyoruz?
Olmaz, saçmalama, söyleyemeyiz çünkü.
Ya dedenden korkmadık, niye abinden korkuyoruz?
Çünkü kendisi doğrucu Davut'tur. Yani öyleydi. Yemez içmez gider babama yetiştirir.
Ula herkes birbirine kaş göz yapar. Bin bir tilki dolanıyor ortalıkta. Bebek mebek kafam iyice gitti ha. Yoksa bunlar evlilik dışı mı yapacaklar çocuğu? Hele annemdeki rahatlığa bak.
Toplumsal olarak ne zaman bu hale geldik, çökmüşüz, bitmişiz biz ya.
Ben dedemden çektiğim aynı şeyi abimden çekmek istemiyorum. Anladın mı?
Aşkım birazcık anlayışlı olur musun? Ya balayı ne? Gideriz sonra. O sırada da abime alıştıra alıştıra söyleriz.
Ben başlarım ama böyle aşkın ızdırabına ha.
Duyacak.
Duyarsa duysun. Aylardır karnını çeken benim. Cemil Bey.
Ne yapıyorsun?
Efendim, biri mi seslendi?
Yok abi yok. Seslenmedi.
Bırak. Bıraksana.
Ya babama söyler diyorum.
E söylesin. Bizim söylemediğimiz kabahat zaten. Niye babana söylemiyoruz ki biz en baştan beri?
Hmm, şimdi söyleyelim gelsin vursun bizi. Neden bana sormadan evlendiniz diye.
Ya niye vursunlar bize? Delirdin mi sen? Sakin ol. Cemil Bey.
Evet.
Ee, buradayım. Ee, biz size söylemedik ama en başta. Hayatla ben...
Çıkıyoruz.
Nereye çıkıyorsunuz anlamadım.
Çıkıyoruz işte abi yani sevgili gibi çıkıyoruz.
Ayvayı yedik Fatih, ayvayı yedik.
Ciddiler ama ciddiler değil mi Emine?
Ha, tabii ciddiler, çok ciddiler, en ciddiler. Ciddiler.
He, ciddiye. Öyle mi? İyi. O zaman biz eve gidelim. Ben de size ciddi bir şeyden bahsedeceğim. Bize müsaade. Saçlarının kızılına bak. Alev gibi yakıyor ortalığı hatun. Girdim de söyledim o yalanı. Hatuna meşhur bakışımı bile atamayırım. Hay ben böyle şansın. Hayat!
Ben çıkıyorum Murat Bey. Hoşça kalın.
Hiçbir yere çıkmıyorsun bana bak. O balayına gidecek hayat, tamam mı?
Hayat!
Bu yeter mi sana şimdilik? Geldim, geldim.
Hadi oğlum gel, gel çocuğum, gel güzel çocuğum benim, gel, gel. Hadi telefonumu.
Anlamadım. Şimdi Big Brother geldi. Sizin vuslat başka bahara kaldı. Öyle mi?
Yok canım yok. Ben hiç bekleyemem daha fazla. Öyle alıştır alıştır da söylemeyeceğim ha. Direkt söyleyeceğim.
Ooh, yes, I like it baby. E, nasıl bir planın var?
Telefon nerede benim? Ver göstereyim nasıl olduğunu. Ver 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 ver.
Tata.